Şimdi buradan derhal gideceksin. O torununa da söyle. Bir daha sakın karşıma çıkmasın. Ne benim ne de ailemin huzurunu kaçırmaya kalkmayın.
Hiç değişmemişsin Cavidan. Daha yeni doğmuş bebeği terk edip gittiğin andaki gibi aynı vicdansız kadınsın. Cennet'i sen doğurdun. O senin kızın. Ne farkı var diğerinden?
O benim kızım değil. Anladın mı? O benim için bir yabancı.
Babaanne? Babaanne ne yapıyorsun burada? Neden geldin buraya? Ne yapıyorsunuz siz? Bana yaptıklarınız yetmedi. Şimdi babaannemi mi azarlıyorsunuz?
Kapıma kadar gelip beni tehdit eden babaannen. Sana hayatımızdan uzak dur diyorum. Sen kalkıp babaanneni yolluyorsun. Ayrıca Selim'i kendi tarafına çekmek için bir şeyler, bir oyunlar çeviriyorsun. Ne yapıyorsun sen?
Arzu Hanım haksızlık ediyorsunuz.
Bana bak. Selim'le Melisa sözlü sayılır. O yüzden boşuna hayal kurma. Kızımı ya da ailemi üzen karşısında beni bulur. Ben de onu üzerim. Bu sefer öyle sadece sözle falan yapmam, anladın mı?
Siz beni tehdit ediyorsunuz. Hem de asılsız bir suçlamayla. Arzu Hanım siz gerçekten çok kötü bir insanmışsınız. Babaanne hadi gel gidelim.
Yok, hiçbir yere gitmiyoruz.
Ne yapıyorsun sen? Hı? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Cennetten özür dileyeceksin, yoksa buradan hiçbir yere gitmiyoruz.
Melisa iyi misin sen? Ha? İyi misin?
Ben iyiyim galiba.
İyi güzel. Çarpmadın değil mi bir yerini, vurmadın? İyisin, bir yerin acımıyor değil mi?
Acıyor.
Neren acıyor?
Buram. Sen kalbimi acıtıyorsun.
Hala buram acıyor diyorsun. Hala buram acıyor diyorsun. Az önce ikimiz de öldürecektin. Sen farkında mısın? Ya sen delirdin mi? Senin derdin ne Melisa?
Anla bunu, bütün derdim sensin.
Sen gerçekten delirmişsin. Ve ben daha fazla senin saçmalıklarına dayanamayacağım. Dinlemeyeceğim de.
Hayır, dinleyeceksin. Selim duy artık, gör beni. Duy beni, deliriyorum ya. Sana aşkımdan deliriyorum. Ben seni herkesten, her şeyden çok seviyorum. Sen de beni sev. Beni çok sev. Çok sev beni. Sev. Çok sev.
Saçmalama. Ben kimseden özür falan dileyecek değilim, anladın mı?
Az önce söylediğin her şey için, ettiğin hakaretler için, yaptığın her şey için kızımdan özür dileyeceksin.
Babaanne boş ver. Ondan özür falan istemiyorum. Ben gidelim hadi.
Peki kızım.
Babaanne keşke oraya hiç gitmeseydin.
O kadının sana yaptıklarına dayanamadım.
Ben geldiğimde o benim kızım değil. O benim için bir yabancı falan diyordu. Niye öyle şeyler söyledi babaanne?
Çünkü ben o da bir ana baba evladı dedim. Yazık değil mi, neden öyle davranıyorsun ona dedim.
O sadece kendini ve kızını düşünen bencil bir kadın. Bu yüzden Arzu Hanım'la hiç tanışmamış gibi. O bana böyle şeyler yapmamış gibi. Bu gece hiç yaşanmamış gibi unutalım gitsin babaanne.
Arzu. Canım çocuklardan haber var mı? Arıyorum ikisini de telefonlarına cevap vermiyorlar. Gelmeleri gerekirdi bu saate kadar. Dur bir ben arayayım. Mesaj da attım Selim'e. Hani görünce arasın diye ama mesajı da görmedi. Melisa cevap vermiyor. Selim'i arayayım bir de. Nilgün çocuklar açmıyorlar. Neredeler bunlar? Kötü bir şey oldu. Ay yok canım. Kesin bir şey oldu. Polisi arayalım. Hastanelere de soralım. Ben biliyordum. Ben Selim'e bir şey olacağını biliyordum.
Nilgün.
Öldü. Selim öldü. Benim oğlum öldü.
Nilgüncüm. Nilgüncüm bak bana. Bana bak. Kendine gel. Yok öyle bir şey, tamam mı? Bakarız, ararız şimdi her yere.
Öldü Selim.
Nilgün yapma. Yapma, bak bakayım bana. Yok öyle bir şey. Kendine gel, tamam mı? Arayacağım ben şimdi her yeri. Hadi. Aa, geldiler işte. Hadi.
Oğlum öldüm meraktan.
Melisa?
Geldik annem. Geldik işte buradayız.
Melisa. Melisa kızım aç gözlerini.
Telefonlarını niye açmıyorsun?
Ufak bir kaza geçirdik de çok önemli değil ama.
Kaza mı? Selim, oğlum yaralandın mı? Bak doğruyu söyle bana.
Anne tamam. Sakin ol. Ufak bir kaza dedim. Önemli bir şey değil dedim. Abartma hemen. Bir sakin ol.
Prensesim ne oldu? Aç gözlerini. Melisa. Kızım duyuyor musun beni? Selim ne oluyor? Melisa'nın hali ne böyle?
Biraz fazla içmiş Arzu Hanım.
Selim, sana bir şey oldu mu bana doğruyu...
Anne. Anne içeri gir. Tamam. İçeri gir.
Nilgüncüm, Selim haklı. Sen içeri gir, içeridekileri oyala. Kimse Melisa'nın bu halini görmesin, tamam mı? Selim'cim sen de bana yardım eder misin? Melisa'yı yukarıya taşıyalım.
Babaanneciğim yoruldun sen. Çık, ben senin ilaçlarını getiririm.
Tamam yavrum.
Niye içmiş bu kadar?
Bilmiyorum ki. İlk yanına gittiğimden beri böyleydi.
Ya Selim kaza nasıl oldu? Sen kullanıyordun değil mi arabayı?
Ben kullanıyordum ben. Melisa'nın hiçbir suçu yok. Benim dalgınlığıma geldi, ben çıktım yoldan. Melisa'nın bir suçu yok yani. Ben gideyim, hem Melisa da sabah kendine gelir. İyi geceler.
Tamam canım tamam. Dikkat et kendine sen de.
İyi geceler.
İyi geceler. Melisa.
Babaanneciğim ilacını getirdim.
Sağ ol güzel kızım. Gel otur şöyle. Güzel kızım.
Babaanneciğim biliyorum benim için yaptın. Ama bir daha böyle bir şey yapma, olur mu? Kimsenin seni bu şekilde üzmesini istemiyorum.
Ben de senin üzülmeni istemiyorum güzel kızım.
Üzülmüyorum ki ben. Kim ki o kadın? Daha düne kadar hayatımızda yeri yoktu. Bundan sonra da olmayacak. Kimsenin ne seni ne de beni üzmesine izin vermeyeceğim. Hadi boş verelim. Unutalım gitsin. Hadi yoruldun sen. Yat dinlen. Hadi Allah rahatlık versin.
Sana da güzel kızım.
O kadın seni doğduğun günden beri üzdü. Doğduğun günden beri.